Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Filistin Gazze şeridinden Türkiye Diyanet Vakfı olarak iftarlarımızı sürdürüyoruz elhamdülillah. Yüce Allah'ımız tüm hayırsever kardeşlerimizden razı olsun. Allah kabul eylesin. Gördüğünüz gibi iftar programlarımızı gerçekleştiriyoruz. Bugün inşallah iftarlarımızı hazırlayıp inşallah kardeşlerimize ulaştıracağız. Yüce Allah'ımız tüm Türk halkından razı olsun. Allah kabul eylesin. Emeği geçen tüm kardeşlerimizden de Türkiye Diyanet Vakfı'ndan da Allah kabul eylesin.